Herkese merhaba. Gelin bugün hepimizin çok iyi bildiği o anları bir konuşalım. Hani o ayaküstü sohbetlerin bir anda nasıl olup da tek kişilik bir gösteriye dönüştüğünü. İşte bu durumu kökünden değiştirecek, aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü bir yöntemi birlikte keşfedeceğiz. Düşünün bir, bir anda kendinizi tek taraflı bir dinlemenin tam ortasında buluyorsunuz. Karşınızdaki kişi adeta bir monoloğa başlamış, siz de öylece dinliyorsunuz. Can sıkıcı bir durum değil mi? İşte bugün bu tek kişilik gösterileri nasıl zarifçe karşılıklı bir diyaloğa dönüştürebileceğimizi göreceğiz. Şimdi gelin bu konuya bir oyun gibi bakalım. Ve tabii her oyunda olduğu gibi bu oyunun da gizli bir tuzağı var. Bakın bu benzetme aslında her şeyi anlatıyor. Sohbet dediğimiz şey iki kişinin karşılıklı top oynaması gibidir. Biri atar, diğeri tutar, sonra o da geri atar. Ama ne zaman ki uzun bir hikaye anlatmaya başlarsınız, işte o an topu alıp cebinize koymuş olursunuz ve ne olur? E, oyun biter. Karşınızdaki kişi de artık oyuncu değil, sadece bir seyirciye dönüşür. Peki biz bu tuzağa niye düşüyoruz ki? Aslında niyetimiz kötü değil, değil mi? Sadece bir şeyler paylaşmak istiyoruz. Ama işte tam da burada hikaye anlatmak ile anı paylaşmak arasındaki o ince ama çok kritik fark ortaya çıkıyor. İşte bu tablo meselenin tam kalbi. Gelin birlikte bakalım. Sol tarafta ne var? Anı paylaşmak. Kısacık, sadece bir iki cümle, tek bir duyguya odaklanıyor. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Karşı tarafa bir davetiye çıkarıyor. Hadi sen de bir şey söyle diyor. Yani bağlantı kuruyor. Peki ya sağ taraf, yani hikaye anlatmak? Aman aman, başı var, ortası var, sonu var, bir sürü gereksiz detay var. Ve sonuç, karşınızda pasif bir dinleyici yaratıyor ve aranıza bir bağ değil, bir mesafe koyuyor. İyi de bütün bunların çözümü ne? Aslında inanılmaz basit bir kural var. Adı da tek fotoğraf kuralı. İşte yeni mottomuz bu olmalı. Düşünsenize bu ne kadar harika bir benzetme. Amacımız yaşadığımız bir olayın bütün fotoğraf albümünü masaya döküp tek tek anlatmak değil. Hayır. Amacımız o albümden sadece tek bir ama en etkili kareyi seçip göstermek. Yani o anın kendisini değil, hissini paylaşmak. Peki bunu pratikte nasıl yapacağız? İşte size üç adımlık süper basit bir formül. bir. Olayı kısaca belirtin. iki. O olayla ilgili ne hissettiğinizi ekleyin ve en ama en önemlisi üç. Duraklayın. O duraklama var ya, işte bütün sihir orada. O an topu karşı tarafa attığınız an. Tamam, teori güzel de pratikte nasıl görünüyor bu? Gelin şimdi aynı durumu hem yanlış hem de doğru yöntemle nasıl ifade edebileceğimizi canlı canlı görelim. Evet, işte yanlış yöntem, yani monolog. Geçen gün otobüsteydim, sonra biri geldi, sonra şoför bir şey dedi, ben de sinirlendim, sonra da...
Duyuyor musunuz? Nefes bile almıyor. Bitmek bilmeyen bir detay silsilesi. Oyun çoktan durmuş, top cepte. Karşıdaki ne yapsın? Hı hı demekten başka ne diyebilir ki?
Şimdi de doğru yola bakalım. Geçen gün otobüste kısa bir karmaşa oldu, biraz gerildim. Ve o sihirli duraklama. Bakın ne kadar net, ne kadar basit ve o sessizlik, o duraklama, işte o karşı tarafa sıra sende, top sende demenin en şık yolu. Sen ne düşünüyorsun diye sormanın sessiz hali.
Yani bütün meselenin özü bu aslında. Anı paylaşmak, sohbete yeni bir alan açar, karşı tarafı içeri davet eder. Hikaye anlatmaksa o alanı yüzünüze kapatır, sohbeti bir anda bir performansa çevirir.
Süper. Temel tekniği anladık. Gelin şimdi bu konuda ustalaşmak için çantamıza birkaç pratik alet daha koyalım.
Peki ya kendinizi kaptırırsanız? Yani konuşmanın ateşiyle bir baktınız ki monoloğa geçmişsiniz, yanlışlıkla o tuzağa düştüğünüzü nasıl fark edeceksiniz? İşte size üç basit sinyal. Konuşurken aklınızın bir kenarında bulunsun bu sorular. Bir dakika ya, hala ben mi konuşuyorum? Cümle sayım üçü geçti mi acaba? Şu an anlattığım detay gerçekten gerekli mi?
Eğer bu sorulardan birine bile içinizden evet ya diyorsanız bilin ki kırmızı ışık yanıyor. Bu, durma ve topu karşıya atma zamanının geldiğini gösteren bir alarm.
Peki o hızla giden trenden nasıl atlayacaksınız? Panik yok, işte size birkaç sihirli acil çıkış cümlesi. Kısacası diyebilirsiniz veya özetle, hatta en basiti neyse deyip duraklayın. Bu kadar. Anında sohbetin kontrolünü karşı tarafa geri vermiş olursunuz. Çünkü günün sonunda şunu unutmamak lazım. Bütün bu çabanın amacı bir performans sergilemek, alkış toplamak, sahneyi ele geçirmek değil. Asıl amaç o küçücük anda bile olsa bir insanla gerçek bir bağ kurabilmek. Ayaküstü sohbet bir sahne değil, karşılıklı samimi bir alışveriştir.
Bundan sonra aklınızda tutmanız gereken o sihirli cümle şu olsun. Bir kare yeter.
Peki bu sohbetimizi bitirirken size bir soru sormak istiyorum. Bir dahaki sefere ayaküstü sohbete girdiğinizde o koca albümü açmak yerine paylaşacağınız o tek, o anlamlı fotoğraf karesi ne olacak?